Artık senin oyunlarının bir parçası olmayacağım. Ne zaman başladığını bilmediğim ama fark ettiğimde beni içten içe tüketen, sessizce ruhumu ezen bu döngüye bir son veriyorum. Zihnimin köşelerine kazınan kırgınlıklar, kalbime gömülen hayal kırıklıklarıyla dolu o karanlık yolculuğa geri dönmeyeceğim. Başta anlamadım, belki anlamak istemedim. Çünkü bana sunduğun hayaller öylesine parlaktı ki gerçek sandım. Ama gerçek, gözlerimin önünde değişirken sessiz kaldım. Sözcüklerin, tavırların, vaatlerin. Hepsi bir illüzyonun parçasıymış meğer. Seninle paylaştığım, içimi açtığım o samimi anlar meğer senin için sadece bir fırsatmış. O anlarda sana karşı dürüsttüm, zayıflığımı, yaralarımı gösterdim. Ve sen, o yaralara daha fazla dokunarak acımı derinleştirdin. Verdiğin umutlar, aslında sadece seni daha güçlü hissettirmek içinmiş. Sana inanarak düştüğüm her seferde içimdeki güven biraz daha kırıldı. Yere düştüğümde kaldıracağını sandım ama sen, düşüşlerimi izleyip üstüne basıp geçtin. Şimdi biliyorum, seni tanıyorum artık. Her adımında maskeler takıp, kendini olduğundan farklı gösterdin. Gözlerindeki soğukluk, gerçeğin ta kendisiymiş, seni anlamakta gecikmişim. Ama anladım. Kirlettiğin vicdanını temiz bir yüzle gizleyip duruyorsun, olmayan erdemlerini sahte cümlelerle yaldızlayarak sunuyorsun. Artık farkındayım, senin sevdiklerin sadece seni besleyenler. Ne zaman ihtiyacın olsa yanımdaydın ama ben düşerken hep uzakta kaldın. Beni sevdiğini, değer verdiğini sandım ama senin sevgin çıkarlarınla sınırlıymış. Senin için sevgi, bir ihtiyacın karşılandığında ortaya çıkan geçici bir his. Seni seviyorum derken aslında benden bir şey istiyordun. Hep yanındayım derken kendi yalnızlığından kaçıyordun. Oysa sevgi, böyle hesaplı kitaplı olmamalı. Sevgi, koşulsuz ve saf olmalı, senin verdiğin gibi kırılgan değil. Hikayeni biliyorum artık. Bir yerlerde kırıldın, ihmal edildin, şefkat görmedin belki. Sevilmemenin, anlaşılamamanın acısını kendi içinde büyüttün ve bu seni zalimleştirdi. Belki de çocukluğunda yaralarını kimse sarmadı, kimse sana sevginin ne demek olduğunu öğretmedi. Yalnızlığınla boğuşurken, başkalarını da aynı yalnızlığa çekmeyi seçtin. Ama artık ben o hikayenin bir parçası olmayacağım. Senin yaralarına merhem olmak için kendimi feda etmeyeceğim. Artık senin iyileşmek için seçtiğin hedef ben olmayacağım. Ben, ne senin kanatsız meleğinim ne de günah keçin. Kendine zarar vermek istemediğin için başkalarını incitmeyi seçiyorsun. Ama ben artık bunu kabul etmiyorum. Beni küçümsemen, değersiz hissettirmelerin, yalnız bıraktığın anlar artık geçmişte kaldı. Senin yalanlarına, manipülasyonlarına daha fazla izin vermeyeceğim. Beni defalarca aldattın, gerçekte kim olduğunu gizleyerek, var olmayan bir sevgiyi varmış gibi göstererek.
Her seferinde seni affettim, seni anlamaya çalıştım. Ama artık anlıyorum ki, sen kendini bile kandırıyorsun. Kendi içindeki karanlığı, başkalarının ışığını söndürerek gizlemeye çalışıyorsun. Seninle olan her an, seni biraz daha çözdüm. Her kelimen, her bakışın, her dokunuşun birer yanılsama, birer kurguydu. Artık oyunun sonuna geldik. Sana verdiğim izinleri geri alıyorum. Bundan böyle senin sahte umutlarına tutunmayacağım, yalanlarınla avutulmayacağım. Kendi hikayemi yazacağım, senin karanlığının bir parçası olmadan. Umut ediyorum ki bir gün kendi içindeki o derin boşluğu doldurmayı başarırsın. Umuyorum ki bir gün, gerçek sevginin ne demek olduğunu öğrenirsin. Ama ben, seninle hasta olmaya artık devam etmeyeceğim. Senin iyileşmeni beklemek, kendi sağlığımı feda etmek anlamına geliyor. Ve bunu daha fazla yapmayacağım. Bu yüzden seni uğurluyorum. Artık hayatımda bir yerin yok. Sana izin vermiyorum, senin yalanlarının, acımasızlığının, manipülasyonlarının hayatıma daha fazla nüfuz etmesine izin vermiyorum. Artık özgürüm. Senin oyunlarından, sahte vaatlerinden, manipülatif sevgi gösterilerinden kurtuldum. Bu bir son değil, yeni bir başlangıç. Seninle yitirdiklerimi geri kazanma zamanı. Kendimi yeniden bulma zamanı. Artık yokum. Sana izin vermiyorum.